Haydi hopla kaynağa Deneyi topla kaynağa Oğlum beni istiyor Çatla patla kaynağa Oha öldü ya yani, Ne güzel oldu ya Oğlu da bana kaldı ya Havada o çanları Tanatları sapsarı Yerim da çıkmış bir emkeğe dört karı. Oy oy, oy mal karı. Kafanı gözünü kırmalı. Anama bir daha laf etme. Babamın evine yollarım. Kariyola Sabah ezanı okur hoca, işe gider bak koca. Çocuk evde ağlıyor, göz büyütür koca koca. Oy oy mal karı, kafalı gözünü kırmalı. Anama bir daha laf etme, babamın evine yollarım. Oy oy mal karı, kafalı gözünü kırmalı. Anama bir daha laf etme, babamın evine yollarım.